Kıymetli basın mensupları, geçtiğimiz hafta çarşamba günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Plan ve Bütçe Komisyonu'nda amme alacaklarının tahsili usulü hakkındaki kanun ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifini komisyonda görüşmelerini tamamladık. Bugün de inşallah Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşmelere devam edeceğiz. Türkiye salgın sürecinde kısa çalışma ödeneği ve nakdi ücret desteğiyle tüm imkanlarını seferber etmektedir. İstihdamın korunması ve işten çıkarmaların önüne geçilmesi amacıyla normalleşme destekleri kapsamında Covid-19 pandemisi boyunca kapanan ve yeniden açılan işletmelerin de işçi, işveren sigorta primlerinin fon kaynaklarından sübvanse edilmesi amaçlanmaktadır. Değerli arkadaşlar, yine bu teklifte ücretsiz izne çıkartılan çalışanlara verilen aylık nakdi destek ücreti net 1500 TL olarak belirlenmiştir. Nakdi ücret desteği uygulaması sektör ayrımı olmaksızın bütün sektörleri kapsamaktadır. Özellikle Tarım Kredi Kooperatifi borçlarının yapılandırılması hususunda çiftçilerimizden yoğun talepler gelmekteydi. Tarım Kredi Kooperatiflerinde kullanılan takipteki kredilerin biriken faizlerinin terkin edilerek yapılandırılabilmesine imkan tanıyacak bir düzenleme getirdik. Halihazırda üreticilerin tarım kredi ve kooperatiflerinden 9.1 milyar Türk lirası kredi kullandığı ve düzenleme kapsamında 21 bin tarımsal üreticinin 931 milyon Türk lirası tutarındaki kredi bakiyesinde yapılandırılması öngörülmektedir. Bu kanun teklifinde son olarak da amme alacakları tahsil usulü hakkındaki kanunda yapacağımız değişiklikle beraber menkul ve gayrimenkul mal satışlarına yönelik hükümlerde değişiklik yapılmak suretiyle haczedilen malların elektronik ortamda da satışının yapılabilmesine imkan sağlanmış olacaktır. Bunun yanı sıra ceza ve infaz kurumlarının teknik altyapısı yeterli olanlarda hükümlüler elektronik yöntemlerle de mektuplaşabilmelerinin, hükümlülerin e-posta yoluyla yakınlarına ulaşabilmelerine bir imkan oluşturmaktayız. Bu düzenleme sayesinde hükümlü vatandaşlarımız aileleriyle haberleşme özgürlüğü kapsamında iletişim kurmalarının daha hızlı bir şekilde sağlanacak, hükümlü vatandaşların bir nevi iletişim standartları da yükseltmiş olacaktır.